Esneklik, esneklik diye herkesin bahsettiği bu konuda artık nedir, ne değildir diye konuşmanın vakti geldi. Haksız mıyım? Söyleyin. Son zamanlarda sık sık duymuyor muyuz? Hatta ben de sıklıkla kullanıyorum. Acaba esnek ol tavsiyesi doğru mu anlaşılıyor? Şimdi gelin esneklikle ilgili en yaygın yanlış yorumlar ve gerçekler üzerinde duralım. Yanlış bir. Esnek olmak her şeye evet demektir. Esnek olmak ne zaman evet, ne zaman hayır demenin daha doğru olduğunu bilmektir. Hayır demek bizim hayatımızı çoğunlukla rahatlatacak, verimimizi arttıracak bir konudur. Yani her şeye evet demiyoruz. İkinci yanlış. Esnek insanlar duygularını kontrol eder ve mantık çerçevesinde davranırlar. GerçekEsneklik duygusuzluk değil, duygularının farkına varıp onları yönetebilme becerisidir. Amacımız bastırmaya çalışmak değil, duygularımızı yönlendirmektir. Üçüncü yanlış. Esnek olmak her duruma anında adapte olabilmek demektir. Gerçekler öyle mi? Esneklik hemen değişmek değil, yeni koşullarda seçenek üretebilme kapasitesidir. Zorlanıyorsan bile, ki zorlanabilirsin, sorun yok. Esnek olan zamana da uyum sağlar. Esneklik her rüzgarda yön değiştirmek değil, köklerinden vazgeçmeden eğilebilmek, o rüzgarın geçmesini beklemektir. Bazen hayatta en güçlü olanlar en az direnenlerdir. Yani kırılmadan bükülmeyi öğrenenler. İşte onlar ne olursa olsun devam edebilenlerdir. Ve bazen en büyük esneklik derin bir nefes alıp içinden sadece şunu söyleyebilmektir. Malzeme bu.